Viral oldu. Ezel terör övgüsü yaptı. E iki bin yirmi E ben tepki iki bin on sekize göre hazırlamıştım.
Dur bir dakika, şu baştan alalım.
Tamam, ben halledeceğim. Sen otur ve dinle. Gram altın bin yüz otuz sekiz T L ile açılış yaptı. RTÜK, Halk T V'nin mimikle terörü övmek nedeniyle aldığı cezaya karşı yaptığı maskeli tepki yayınına da ceza verdi. İbrahim Tatlıses, Şop'la Dua Lipa'ya yapılan kendi dövmesini gerçek sanıp tebrik etti. bin dört yüz elli üç Harun abinin ifşasının çıktığı iddia edildi. Cübbeli Ahmet, Deccal'ın hayatta olduğunu ve Türkiye'ye geleceğini iddia etti. Cem Yılmaz, shitpostçuların mezesi oldu. Bursa'da görülen merceksi bulutlar halkın büyük ilgisini topladı. Gaga Bulut tekrardan tutuklandı. Abdülhamit sed editçilerin yeni gözdesi oldu. Antalya'da yolculara küsen şoför aracı terk etti. Fırat Sobutay Gerdana şarkısı ile sosyal medyada viral oldu. Ezel terör övgüsü yaptı. E iki bin yirmi üçe girince Lozan bitmedi mi? Eee yok. on iki ilimizi etkileyen iki büyük deprem yaşandı. Neyse ki Kızılay var. Hemen çadırlar kurulmuştur. Yani sayılır. Deprem gecesi deprem bölgeleri dahil tüm ülkede sela okutuldu. Erdoğan bir depremzedeye bunlar kader planının içerisinde olan şeyler dedi. Hatay'da beş yaşındaki Hazal yetmiş iki saat sonra enkazdan kurtarıldı ve bu acı olayın sembol isimlerinden biri oldu. Show Haber sunucusu Dilara Gönder cesur açıklamaları sonrasında yediği mobbingden dolayı istifa ettiğini açıkladı. YÖK üniversitelerin ertelendiğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgelerinde inşa edilen binaların bir yıl içerisinde yetiştirileceğini söyledi. Deprem bölgesinde OHAL ilan edildi. Dünyanın birçok yerinden maddi ve manevi destek geldi. C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal hayatını kaybetti. Hatay'da depremde hasar gören binada mahsur kalan kedi yavrusu itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı ve enkaz ismi koyuldu. Kahramanmaraş'ın Göksun köyüne yardım götürürken yolu kaybeden ekibi bir köpek koşarak köye ulaştırdı.
Aa, bunu hatırlıyorum ya.
Meksika'dan
Bu olay çok enteresandı abi.
Aynen.
Tüylerim diken diken olmuştu ben bunu gördüğümde.
Bunu ben de hatırlıyorum.
Nasıl hızlı hızlı götürüyordu köye ya. İnşallah iki bin yirmi dörtte daha kötülerini görmeyiz.
Amin, amin.
Vallahi inşallah abi, benim tek temennim o ya şu an. Hani daha iyisini görmeyi temenni etmiyorum, beklemiyorum. Daha iyi olsun demiyorum. Daha kötüsünü görmeyelim abi. iki bin yirmi iki yılına geçerken de aynı şeyleri söylüyorduk. İşte iki bin yirmi bir şöyle oldu. iki bin yirmi ikiye geçerken daha iyi bir yıl, yıl olsun falan filan dedik abi. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe geçerken aynı muhabbetler oldu. iki bin yirmi üç en kötüsüydü bu arada. Depremlerdir falandır filandır. Enflasyon artık iyice şiddetlendi falan filan derken. İnşallah iki bin yirmi dörtte bunun da kötüsü olmaz yani.
iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında kur böyle ilk taklalarını atmaya başladığında bayağı bağırıp çağırıyorduk abi.
Aha.
Ve yani o zamanlar deselerdi ki işte dolar otuz lira olacak falan. Ya ben de diyordum hani olacak.
İnanmazdık değil mi ya?
Abi bak ben de diyordum abi bu gidişle otuz lirayı da görür falan diye ama bunu inanarak söylemiyordum.
Laf olsun diye söylüyorduk hep.
Hani evet ya hani olabilir evet böyle giderse olur ama olmaz yani durur bir yerde hani durdururlar falan. E vallahi şu an diyorum ki elli lira da olabilir. İnanmadan söylüyorum.
Evet.
İnşallah olmaz. Yani kork korku sardı bizi.
Evet. Oğlum ben işte aynen öyle katılıyorum sana. Ben de işte şeyde mesela Benzin ilk litresi sekiz liralara falan çıktı ya.
Hı hı.
Şimdi biz şeyiz arkadaşlar ya, aktif olarak araç kullanıyoruz. Yani hayatımız o şekilde geçiyor. O yüzden benzin fiyatları da önemli yani bizim için. sekiz liraya çıktı falan filan. Ulan dedim ne olabilir? Yıkıldık mı? sekiz lira litresi falan, Allah şöyle böyle. Abi on dörde çıktı. Bir indi on birlere, öyle devam etti. on sekizlere on dokuzlara çıktı işte seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri olduğu zaman. İsyan ettik bilmem ne falan. Oğlum bir litre benzin otuz sekiz lira şu anda. Ya hani kırk gördü de otuz sekize geri geldi. Uu, İnşallah daha kötüye gitmeyiz yani. Hani bu olsun da okey yani. Artık buna bile okeyiz yani. Şey mimi vardı bir ara ya Türkiye'de. Ben hep elli liralık alıyorum diye mim vardı ya işte, benzinin litresi o zamanlar dört beş liralardan sekiz liraya çıktığında.
Aynen.
Ya ben zaten elli liralık alıyorum. Lan elli liraya bir litre <laughs> benzin geliyor şu anda amına koyayım. <laughs> Neyse dur bakalım, devam edelim videoya.
Aynen öyle abi.
Göksun köyüne yardım götürürken yolu kaybeden ekibi bir köpek koşarak köye ulaştırdı. Meksika'dan Türkiye'ye gönderilen arama kurtarma köpeği Proto hayatını kaybetti.
Aa, bunu da hatırlıyorum.
Kızılay'ın Ahbap'a çadır sattığı iddia edildi. Joseph de Souza depremde ailesini kaybetmiş bir kız çocuğunu evlat edineceğini açıkladı. Yunan öğrenciler Türkiye için yardım paketleri toplayarak tahtaya bizler için notlar yazdı. Yeni Çamoluk Otomotiv yanlışlıkla elli milyar T L
Aha! Yeni Çamoluk. <laughs>
Ay, idolüm ya.
Abi bu çok iyiydi ya. Adam açıklama yaptı ya, eşim dostum arıyor <laughs> falan filan diye.
<chuckles> elli milyar lira. Abi.
Abi evet ya, Merkez Bankası'ndan fazla bağış yaptı adam.
<chuckles> Bu nasıl bir hata ya?
Adam var ya o dönemde halka arz etseydi şirketi kardeşim büyürdü. <laughs>
Ba- Zaten bayağı anladığım kadarıyla aslında çok iyi reklam ya.
Çok iyi reklam abi. Kasıtlı yaptıysa helal olsun amına koyayım.
Sanmıyorum. Abinin bakışları bunu kasıtlı yapacak gibi değil. Ben blöf yapmam gibi bakıyor daha çok.
<laughs> Real dayı.
Ha, aynen öyle diyelim.
L bağışta bulundu. Brezilya'da bulunan İsa heykeline Türkiye ile Suriye bayrakları yansıtıldı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayının Kılıçdaroğlu olduğunu resmen açıkladı. Allah sizin belanızı. Şşş. Muharrem İnce gaz pedal şarkısı ile gündem oldu. Astrolog Rezan Kiraz, Fenerbahçe'nin Süper Ligi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ise Cumhurbaşkanlığını aynı anda kazanmasının
Abi ne şeyi dikkat ettim bak videoyu izlerken. Şimdi böyle hızlı hızlı geçiyoruz ya olayları. Bak hemen bir arkada, daha bir arkada ya, çok uzağa gitmeden deprem yaşandı falan filan. Hemen gündem bak nasıl değişti abi.
Aynen öyle.
Yani biz olayın içindeyken bunu o kadar çok fark etmiyoruz ki, o kadar çok güzel algımızı yönetiyorlar ki. Şimdi bunu izleyince fark ediyorsun yani. Abi Avrupa'da bu yaşantıyı bak şunları var ya, herifler beş yılda yaşıyorlar amına koyayım ya. Şu kadar olay örgüsünü.
Aynen bu kadarcığını beş yılda yaşıyorlar. Aynen öyle.
Evet. Ay şaka gibi ya.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayının Kılıçdaroğlu olduğunu resmen açıkladı. Allah sizin belanızı. Şşş. Muharrem İnce gaz pedal şarkısı ile gündem oldu. Astrolog Rezan Kiraz, Fenerbahçe'nin Süper Ligi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ise Cumhurbaşkanlığını aynı anda kazanmasının imkansız olduğunu iddia etti. Karabağlar Spor Kulübü bir yıllık sınırsız kelle paça çorbası karşılığında kaleci Kenan Gürsen'i kadrosuna kattı. İnan bilmiyorum mimi sosyal medyada viral oldu. Servet Sayar'a karşı yapılan adalet çağrısı sosyal medyada büyük uyandırdı. Erdoğan seçimlerin on dört Mayıs'ta yapılacağını resmen açıkladı. Trabzon'da bir kişi polisin şüpheli çanta için hazırladığı tüm tedbirleri hiçe sayarak çantayı eliyle açtı. Çarmıkuel paylaştığı bir videoyla Ayça yirmi ikinin gerçek kimliğini ortaya çıkardı. Özgür Demirtaş kendisine sen önce abini çıkar içeriden diyen şahsa beddua etti. Hakkında tutuklama kararı olan Putin, Ukrayna'ya giderek Mariupol şehrinde kendi kullandığı araçla gezdi. C S iki resmi olarak tanıtıldı. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için yalnızca altmış oy toplayabilen Davut Turan adaylık gerekçesini Rabbim bana bildirdi, ben Allah'ın elçisiyim şeklinde açıkladı. Gençler elektro gitarla Ramazan davuluna eşlik etti. yirmi yaşındaki Ayşe
Hadi bir şeyi durdurayım mı ya şu ee, ekranı?
Okey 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 okey.
Aynen, bir de öyle deneyelim bakalım.
Ondan bu ya ondan.
Muhtemelen ondan abi ya. Bazen yapıyor bazen yapmıyor. Tam çözemedim hala o işi. Şöyle hafif biraz geri alalım.
elçisiyim şeklinde açıkladı. Gençler elektro gitarla Ramazan davuluna eşlik etti. yirmi yaşındaki Ayşe Özkiraz'ın sahte diploma ile hastanede görev yaptığı anlaşıldı. İyi Parti İstanbul İl Başkanlığı'na silahlı saldırı düzenlendiği iddia edildi.
Aa evet ya. Bir de bu vardı.
Tramvay sapığı cüce shitpostçuların yeni gözdesi oldu. Dünyanın en parlak yüz öğrencisinden biri olan Diyarbakırlı Karen dokuz okuldan tam burslu kabul aldı. Akasya Durağı'nın Osman Agası olarak bilinen Cezmi Baskın tipe katıldı.
Osman'ım nereye gidersen?
Bakan Nebati Cezmi Baskın tipe katıldı.
Osman'ım nereye gidersen?
Bakan Nebati dana etindeki pahalılığı unutturmak için halka kuzu eti güzellemesi yaptı.
Aa Nebati vardı. Dünyada görmüş görülmüş en iyi ekonomi bakanı. Nebati kardeşim ya. Bu herifteki ekonomi bilgisi kimde var? Herif bir konuşuyordu. Kardeşim Nebati. Konuşmalarını bekliyordum televizyonda Nebati çıksın konuşsun diye. Nebati konuşunca benim gözlerim ışıl ışıl oluyordu ya. Ya müthiş bir ekonomi bakanıydı. Gerçekten çok iyiydi.
Harika bir insan.
Müthiş, perfect abi. Herif ekonominin kitabını yazmış. Rockefeller, Rothschild bilmem ne çöp yanında ya.
Feyzli. Öyle. Hakikaten öyle. Feyzli bir abimiz.
Aa, aynen öyle.
Mahir Akkoyun marketlere yapıştırdığı propaganda stickerları sebebiyle gözaltına alındı. Cem Garipoğlu'nun mezarının açılma talebi ikinci kez reddedildi. Gaziantep'te kontrollü minare yıkımında bir kişi hayatını kaybetti. Muharrem İnce'nin eski bayram tweetleri sosyal medyada gündem oldu. Erdoğan bu yılda Anıtkabir'de düzenlenen yirmi üç Nisan törenlerine katılmadı. Ekrem İmamoğlu yedinci ok hanımcılıktır diyerek tatlı su popülist muhaliflerin sevgisini kazandı. Eskişehir'de bir kişi sevdiği kızla son kez oturduğu bankı evine taşıdı.
<laughs>
Yeniden Refah Partisi'nin seçim araçlarında kadın adayın fotoğrafı gölge şeklinde yer aldı. Hızını alamayan Refah
Abi neler yaşamışız ya. Bunu da hatırladım şimdi bak. Hepsini unutmuşum.
Partisi'nin seçim araçlarında kadın adayın fotoğrafı gölge şeklinde yer aldı. Hızını alamayan Refah Partisi üstüne meclise girdiği zaman zinanın suç olarak sayılacağını söyledi. Ekrem İmamoğlu'na Erzurum mitinginde gerçekleştirilen taşlı saldırıda bazı vatandaşlar yaralandı. Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Rize ve Trabzon'da sandık başında kalp krizi geçiren iki kişi hayatını kaybetti. Erdoğan iki turu da önde kapatarak seçimi kazandı. Üstüne Galatasaray'ın da şampiyon olmasıyla birlikte Fenerbahçeli muhalifler akıl sağlığını yitirdi. Orkun Işıtmak'ın kaskını nazikçe talep ettiği video meme haline geldi.
<laughs>
Simge ve Icardi şampiyonluk kutlamalarında sahaya çıkıp Aşkın Olayım şarkısını seslendirdi. Kenan Sofuoğlu'nun dört yaşındaki oğlu Zeyn tır kullandı. Tablet Reis giyim tarzından dolayı linç yedi. UEFA İstanbul'a gelen yabancı taraftarlara şehirde taksi kullanmamaları konusunda resmi uyarıda bulundu. <laughs> Galatasaray
Abi nasıl neler yaşamışız oğlum biz. Abi biz nasıl ayakta kalabilmişiz biz ya? Allah Allah. Vallahi helal olsun bize abi. Biz aziz milletim diyorlar ya hani bize başımızdakiler. Doğru söylüyorlar amına koyayım. Yani bu hangi millet yaşasa abi yani bildiğin şeydi ya. Hastaneye yatardık oğlum hepimiz.
Uyuştuk galiba abi.
Abi evet ya. Bir de her şey normal geliyor artık, farkında mısın? Hani bir şey oluyor, aa falan oluyoruz.
İşte, işte uyuşma o. Hani mesela birine mesela orta kuvvette sürekli aynı yanağına tokat at mesela. Hissetmez abi bir süre sonra. Sürekli böyle
Ya işte biz de ona döndük.
çat çat.
Noir bu arada milletin on senede yaşamadığını biz bir senede değil bir ayda yaşıyoruz kardeşim yani. <laughs> Ama bu kadar da olmaz bir abim ya.
taraftarı bir kişi yeni doğan bebeğine Icardi ismini verdi. Yusuf Güney Survivor'ı bırakma nedenini astral seyahatlerimde depremi gördüm. Benim gitmem lazım dedim şeklinde açıkladı. Ben ve Allah repliğiyle bilinen Lucifer sosyal medyada viral oldu. Mabel Matiz ödül konuşmasında bu ödülü Türkiye'li eşcinsel bireylere armağan ediyorum diyerek Ali Babacan'ı duygulandırdı. E, Türkiye'li ne demek? iki bin on sekizde Liboşlar daha konuşmayı bilmiyordu. Maalesef ileride çokça duyacaksın. Instagram notlar kısmına müzik ekleme özelliği gelmesiyle aşk acısı çekenlerin yeni göndermeli şarkı atacakları durak belli oldu. on yedi yaşındaki lise öğrencisi Erasmus için İtalya'da yapılan gezide kayıplara karışarak Almanya'ya iltica başvurusunda bulundu. Ünlü yayıncı Speed, Ronaldo ile bir araya gelerek en büyük hayalini gerçekleştirdi.
Ya şunun bir tane sonra şeyini yapmışlardı, animasyonunu yapmışlardı. Aa, onu izlememiz lazım. Bu video bitsin de onu bir izleyelim abi ya. Çok gülmüştüm ona. Abi Speed'in şu Ronaldo ile buluşuyor. Sen gördün mü bunu?
Yok.
Abi bu Speed Ronaldo ile buluşuyor.
Bakmadım ben de.
İlk başta olay bu. Ronaldo Speed, tamam mı? İlk belki chatte de bilmeyenler vardır. Ondan sonra yayında birisi bunun animasyonunu yapıp Speed'e gönderiyor. Hani bak böyle böyle diye. Bir bunu bir izleyelim abi, hatırlayalım. Bu Ronaldo manyağı bu arada abi. Bu deliriyor Ronaldo için yani.
Bro, hey, I love you, yo, Ronaldo. I'm a big fan, bro. Ronaldo, look, I got you right here. Hey, wait, Suey, Ronaldo, Suey, Ronaldo, Ronaldo, Suey, Suey, Ronaldo, Suey. I love you, bro. Okay, I'm sorry. I love you so much. I love you, Ronaldo, bro. I love you. Oh my God. Oh my God.
Bu olaydan sonra birisi bunun animasyonunu yapıp Speed yayındayken Speed'e gönderiyor abi.
Nasıl bir şey yapmışlar lan?
<laughs> Bu iyi bir şey diye bekliyor da işte çok da iyi değil.
Okay. I just speed fights Ronaldo.
Discord'a atmışlar abi.
Oh my God. Oh my God. Oh my God, Ronaldo. Oh my God. Oh my God. Oh my God, take a picture. Take a picture. Chat, I love this moment so much, y'all. Oh my God, no. Okay, I'm sorry. Oh my God. I love you so much. Ronaldo, look, I got you right here. Yes, sir. Hey, wait, Suey, Ronaldo, Suey, Ronaldo. Suey, chat. No! The fuck? Nah! What the fuck did I just watch? What the fuck did I just watch?
<laughs>
What the fuck did I just watch?
Abi buna gülmekten ölmüştüm ben ya.
Çok iyiymiş.
Abi kaliteli piçlik yapmışlar.
Çok iyiymiş.
Animasyonlandırmış, senaryo yapmış, render'dan geçirmiş, hani olmayan bir şey yaratmış. Yani bu çok kaliteli piçlik yapmışlar ya.
Bayağı uğraşmışlar bu arada. Emek harcanmış yani.
Abi evet. Ya şey çok iyi yani bir anda böyle bir her şey normal gidiyor, seviniyor ediyor <laughs> falan filan, sonra olaylar tam tersine dönüyor.
<chuckles>
Evet evet Atilla abi çok iyi video ya.
Bağcılar'da bulunan bir lisede okulun kedisi olan prensese miyav belgesi verildi. Fatih Erbakan ülkedeki terörizm artışını müfredatta evrim teorisinin anlatılmasıyla bağdaştırdı. Titanic'i incelemek için iniş yapan denizaltı şirketin hatalarından dolayı bir daha yüzeye çıkamadı. Adana'da bir vatandaş örümcek adam kostümüyle kurbanlık pazarlığı yaptı. Türkiye'ye gelen Speed yolda gördüğü Suriyeli'ye "Suriyeliysen neden Türkiye'desin?" diye sordu. Skibidi
Aa evet, aynen onu da hatırlıyorum. Çok bir saygımı kazanmıştı orada.
Ne demişti?
Türkiye'de vlog çekti ya. Bir tane çocuğa işte where are you from falan filan, işte Suriye Muriye. Türkiye'de ne arıyorsun o zaman <laughs> amına koyayım dedi.
Hatırladım.
O çok iyiydi ya.
Hatırladım.
Skibidi Tuvalet'in ilk bölümü yayınlandı. Dünya Temmuz ayında üst üste üç kere tüm zamanların en sıcak gününü yaşadı. Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu. Yapay zeka ile görsel ve şarkı oluşturma akımının başlamasıyla Celal Şengör'e ilahi söyletilmesinden sonra Celal Şengör suç duyurusunda bulundu. Instagram'ın çıkardığı uygulama Threads kullanıma sunuldu. Ali Cabbar şarkısı viral oldu. Türkiye'de en çok kullanılan emojinin olduğu açıklandı.
Crocs Prime için çok teşekkürler, eyvallah.
Adana'da bir grup vatandaş klimayı icat eden kişinin anısına tatlı dağıttı. İmamoğlu'nun Skype toplantısı sızdı. Reddit'in geçtiğimiz sene yaptığı R-Place etkinliği tekrardan başladı. Erzurum'da otuz altı yaşına giren
Abi bir dakika ama burada bir şey eksik kalmış, onu söylemesi lazımdı. Reddit etkinliğinde Türk bayrağını bozan Q K C'nin akşamına Elraenn yayına girip ağzına muz verdi. Bu çok önemli bir detaydı mesela, bunu söylemesi lazımdı. Çok bekledim ama gelmedi. O da çünkü çok milli ve güzel bir hareketti yani.
Gelmedi.
Q K C'den bahsediyorsun abi, kaç bin izleniyor bir herif. Yayında şaşırmıştı falan hatta. Kim lan bunlar, ne oluyor, nasıl yapabilirler falan filan diye de kardeşim Türk'ün gücü.
Reddit'in geçtiğimiz sene yaptığı R-Place etkinliği tekrardan başladı. Erzurum'da otuz altı yaşına giren Pirana'ya doğum günü hediyesi olarak çağ kebabı yedirildi. Twitter'ın ismi X olarak değişti. Dilan Polat enerji şarkısını çıkararak kulaklarımızı kanattı. Barbie ve Oppenheimer savaşı sebebiyle ülke ikiye bölündü. En büyük hayalinin köpek olmak olduğunu söyleyen adam üç yüz seksen bin T L para harcayarak köpek oldu.
Bu yaşandı mı ya?
Aa, görmedin mi onu?
Yaşandı mı? Hayır ya, köpek mi oldu gerçekten?
Aa. Yani neredeyse.
Nasıl ya? Bildiğin baya baya köpek oldu.
Evet işte bu. Bu, bu adam.
Oğlum nasıl olabilir lan böyle bir şey?
İnsanlık tuhaf bir hale geldi diyebiliriz abi.
Abi bir dakika ya, bir saniye. Köpek olan adam binlerce lira harcayıp köpeğe dönüştü mü? <laughs> Oğlum şoktayım amına koyayım. Kendini Toko olarak adlandıran Japon ultra gerçekçi köpek kostümüyle videolar çekip köpek gibi davranmasıyla milyonlarca kişinin ilgisini çekti. YouTuber kostümünü yaptırmak için Zepet adlı bir Japon firmasıyla çalıştı. Ha bu kostüm mü? Hani içine giriyor bunun değil mi bu kostümün?
Belki başka bir şey yaptırdı mı bilmiyorum. Hayat sana ne yaşatır ve gün sonunda köpek olmaya karar verirsin.
Aa videosu varmış lan.
Oğlum nasıl ya? Oğlum bayağı köpek olmuş lan bu.
Kız arkadaşım en sevdiğim dogi demiştir.
<laughs> Oğlum bunu Türkiye'de yapsın yiyorsa.
Yeah.
Sokakta var ya cins köpek buldum diye kaçırırlar amına koyayım yemin ederim. <laughs> Hele bir de içinden insan çıkacak, onu var ya sikerler orada. <laughs> Gel yiyorsa Türkiye'de yap bunu da göreyim seni kardeşim bakalım. Yemez. <laughs> Aynen Creatix olmaz o iş. <laughs>
olmak olduğunu söyleyen adam üç yüz seksen bin T L para harcayarak köpek oldu. Disney Atatürk dizisini küreselde yayınlamaktan vazgeçti.
Ha bir de bu vardı. İzleyenler çok güzel diyorlar ama.
Nejat İşler Fenerbahçe maçına gitmek için otostop çekerken görüntülendi. Galatasaray otobüsü stadyuma giderken Erden Timur'u almayı unuttu. Okaner shitpostçuların yeni mezesi oldu. Atatürk'e benzeyen adam keriz silkeleyerek milyonlar götürdü. Ajdar TikTok üzerinden Elon Musk'ın kardeşiyle Çin mahkemesine çıktı.
<laughs>
Luther isimli kanal YouTube'da içerik üretmeye başladı. Denizli'de bir düğünde horoza içki içiren beş kişiye idari para cezası verildi. Kaan Kazgan ve Savaş Cebeci teke teke çıktı. Meksika sözde uzaylıları kamuoyuyla paylaştı. Apple iPhone on beşi tanıttı. Sergen Yalçın Las Vegas'ta bir kumarhanede görüntülendi. Kim milyoner olmak ister de son soruya gelen Rabia Birsen Güvercin doğru yanıtı vererek büyük ödülün sahibi oldu. Fenerbahçe stadyumunun ismini Atatürk Stadı olarak değiştirdi. Filenin Sultanları iki bin yirmi üç Dünya Kupası ile beraber bu yıl kazanabileceği tüm kupaları kazandı.
Çok iyiydi bu ya.
İstanbul'da balıkçının oltasından kurtulan palamut geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Mustafa Kemal Atatürk'e uygunsuz hareketlerde bulunan on yedi yaşındaki şüpheli tutuklandı. İsrail ve Hamas arasında savaş çıktı. Beyaz Şov'un yılbaşında yeniden başlayacağı duyuruldu. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Dilan Polat ve Engin Polat hakkında soruşturma başlatıldı. YouTube'da iki yüz milyon aboneye ulaşan ilk kişisel kanal mister Beast oldu. A milli futbol takımımız Euro iki bin yirmi dörde çıkmayı garantiledi. Lionel Messi sekizinci kez Ballon d'Or ödülünü kazandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi sekiz Ekim'de Büyük Filistin mitingi düzenledi. Cumhuriyet yüz yaşına girdi. Darth Vader Bağdat Caddesi'ndeki yüzüncü yıl kutlamalarında görüntülendi.
<laughs>
Bayrak Hasan Dayı bu kez yüzüncü yıl için balkona çıktı.
Dilan Polat ve Engin Polat tutuklandı. Bu dörtlü maalesef hayatımıza girdi. Çocuklar birden kendi takımlarını kurmaya başladı. Özgür Özel C H P'nin yeni genel başkanı oldu. Türkiye'de iki bin yirmi üçün en çok dinlenen şarkısı Aşkın Olayım, en çok dinlenen sanatçısı ise Semih Cenk oldu. Seçil Erzan faiz yeme vaadiyle onlarca futbol adamını dolandırdı. Steam resmen dolara geçtiğini açıkladı. Rockstar G T A altının trailerını yayınladı. Gizem Bağdaçiçek OnlyFans görüntüleri nedeniyle müstehcenlik suçlamasından ters kelepçeyle gözaltına alındı. Hakem Halil Umut Meler saldırıya uğradı. Şehinşah Sayın Türk şarkısı sebebiyle Cumhurbaşkanı hakaret suçundan gözaltına alındı. Hain saldırıda on iki askerimiz şehit oldu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel
Bu arada Şehinşah çok çağrılıyor Sayın Türk şarkısından dolayı ya. Alıştı artık yani Ufuk abi o duruma.
Manisa'daki şehit cenazesinde protesto edildi. Türkiye'li Mabel Matiz aldığı Altın Kelebek ödülünü beş T L'den satışa çıkardı. Sözde protesto edilen Atatürk filmi Türkiye'de en çok izlenen yüzüncü film oldu. Simülasyonda yorucu bir bölümü daha bitirdik.
Abi vay be.
Hadi biraz dinlen ve huzura kavuş. Kanala destek olmak istersen abone olup katıl üyeliği alabilirsin. Şimdiden teşekkürler.
Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş bir video olmuş ya.
Hakikaten iyi geldi.
Bak izlerken keyif aldım. Müthiş bir video olmuş. Hatta bir kere daha kendimi ve milletimizi tebrik ettim yani. Hani bir yılda yaşadığımız olaylar var ki her şeye de yer vermemiş. Nasıl ayakta kalabiliyoruz biz bu kadar şeye rağmen lan? Halen daha gülüyoruz, eğleniyoruz.
Bilmiyorum.
Ya biz harbiden yani ne bileyim ya. Kolay değil abi.